O zaman sevgili YouTube, Split Fiction'ın on altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyorduk? Aha. Ben ölünce sen de ölüyorsun.
Is it just me? Or is Raider losing his mind?
I've got a feeling that he might have lost it a while ago.
Your stories are simply a part of a much larger plan.
With or without our consent?
Nereye gideceğiz?
The ego on this guy.
Your creative power only meant anything when you were hooked up to my machine.
Lan. Hah, geldim.
I can't believe Raider thinks he's the good guy.
Hasn't every villain in history believed that about themselves?
Split Fiction. Lan ne güzel çıkmışım yukarı. Sen yine mi aşağı atladın? Çünkü ben bile Fortnite yükledim. Lan bu sefer de ben düştüm. Az önce nasıl çıktım ben ya? Şöyle durdum ve zıpladım. Dümdüz koşunca hiç koşuyor mu acaba? Evet.
Sol. Aynen.
<laughs> Ben takıldım arada bir yerde. Ulan. Lan nereye gidiyor? <laughs> Nereye gidiyor?
Eyvah.
Ne oldu? Bu şunu yukarı çıkarıyor da biz yukarı çıkmak için bunu kullanacakmışız bu arada. Biz koşarak iyi çıktık ha. <laughs> Çık bakayım. Seni götüreyim oraya. Şimdi sen bas. Ama önce bırak.
Niye uğraşıyorum?
Evet, çok kolay yolu varmış çıkmanın ama biz eşek olduğumuz için.
Biz şey seviyoruz.
This isn't stories, it's about harnessing pure creativity.
Ama başardık sonuçta.
Sure, and then what?
Well, I can produce masterpieces at the touch of a button.
All for a hefty fee, I presume.
Zıpladım. Soldakine baktım. Tamam. Nereye gideceğiz ki? Şuraya. Orayı gördün mü? Oraya gideceğiz. Ben nasıl ölmedim lan?
Oğlum o daha da gidiyormuş. Lütfen Beypazarı. Tamam, acele etmeyelim. Bir yavaş oynayalım. Dur, bunu kaçırdık. Soldakine. Direkt karşıya.
Whoa, the tether! The tether! Wait, wait!
Lan. Niye zıplamadık karşıya?
Zıpladı.
Zıpladın, zıpladığında niye öldük? Ölüm sayacı koysak o sayaç patlar muhtemelen. Bence duvardan duvara yapabilir miyiz burada?
Upon completion, everything this machine will be able to create will be an instant work of art.
Yaparmışız. Ay!
Art is subjective.
I strongly disagree.
Bu neye getiriyor bize? Çok uzaklaşınca ölüyorsun.
Ama oraya zıplamamız gerekmiyor.
Şimdi bak. Ben buna geçtim, tamam mı?
Mantıken benim oraya gitmem gerekmiyor mu?
Gel yanıma bak. Ha, bir seni yukarı çıkarayım bakayım. Ha, sen beni bakınca ben aşağı düşüyorum ama.
Mantıken benim ona zıplamam lazım.
Bekle. Ben şuna zıplayayım. Ben şu karşıya atlayabilirim bundan.
Ben şuna zıplayacağım herhalde.
Bir dakika.
Dur bekle. Ha, tamam oldu.
Fazla gitti. <laughs> Ama çözdük. Ama çözdük. Şey yap, bas onu.
Ne yapıyorum?
Ha, bırak onu. Bırak onu.
Zıpla.
Embarrassing.
Ha, onu biraz.
Giderken haber ver de. Benim de atlamam lazım çünkü. Oo, ben onun aşağıdan gelişine bakacağım o zaman.
Bekle. Dur tamam bekle.
Getir bakayım.
Getiriyorum.
Yeah, tether together.
Nothing will be able to match the speed and imagination my machine can produce.
Nereye gidiyoruz?
You can't monopolize storytelling, Raider.
Ama sola atlıyorsun direkt.
Oh, but I can, and I will.
Bilmiyorum ama atlarım.
Yok. Bak yok şey
Onu yapabilsem zaten. Nereye zıpladım ben ya? Aklıma bir şey geldi de. Onu nasıl yapacağım ki? Yapamam artık. Buradan gidiyoruz herhalde artık.
I have worked on this for twenty years. Nothing will stop me.
Man, listen to yourself.
And I'll do whatever it takes to realize my vision.
We'll see about that.
Ha, buraya gelecektim. Neler yaptım ama. Abi çok parlıyor, gözüm acıdı. Dümdüz yürüyebiliyoruz aslında ama.
You thinking what I'm thinking?
Aa, bu zıplıyor.
Yep, eagle mode.
Stupid amateurs!
Bilmiyorum, bir şey yapacağız ama. Sol sağ mı yapacağız?
You're merely shadows trying to stand.
Geçerim öbür tarafından demiş. Geçememiş. Risk almaya gerek yok bu arada ya.
Sol sol sol.
Niye sol ya? Niye inatla sola gidiyoruz?
Soon I'll dominate the entire market. All stories will belong to me forever.
Ya adamla bana ne konuşursa konuşsun.
Can we kill this guy already? I wish.
Once I've dealt with you two and this stupid bridge, I will finish what I started.
Bilmiyorum ki. Aşağı inelim. O parlak çünkü.
That's some nasty low-res wedges.
Ya. Geçebileceğiz mi oradan? Sen niye bekledin ki? Kafama bir şey düştü galiba. Şu gittikten sonra hemen koşuyorum ben. Bak. Hayır. <laughs> Aa. Ha, dur bakayım.
Careful with the bungee cord.
Aa. Ödüm koptu ne oluyor diye.
Hey, wait a minute. How did they end up there?
Keep it up.
What are you doing? I ordered you to stop right now.
Oradan dev geliyordu bir tane.
Glitch! twelve o'clock! I see it!
Isolate the glitch. Don't let them reach the glitch.
Home stretch, Mio!
Expand the platform. Separate them from the glitch. Now!
Run, Zoe!
Stop them! Stop them now!
Zıpladım ama ölmedi. Oh, gözüm nasıl sulandı ya. Hı, parlak.
No! System failsafe deactivated.
We didn't have enough time to restore the machine, sir.
Impossible!
We did it! Come on, Zoe, grab the glitch!
Suck it, Raider!
Come on!
Yeah, yeah, yeah.
Ya yine senin yaptığın hikayeler ya.
Ne güzel işte.
Sailor Moon.
Ya Allah'ım, kıyafetin güzelliğine bak ya. İşte ben böyle hikaye yaparım.
Bu mu?
Evet.
Bu müze Ay Savaşçısı gibi bir kıyafet beklerdim ben.
Really?
What? I feel like we can handle any curveball Raider throws at us.
<laughs> Ultron'a dönüşeceğiz galiba.
Let's not get that cocky, Super Zoe. He won't give up so easily.
Beko gel senle de oynayalım bu oyunu.
But I choose to believe.
<gasps> What?
No way!
Ben spoiler yiyorum oğlum ya.
Zoe, maybe get me up to speed?
Orası erken geliyor bir saniye.
Okay, so this story is based on mine and Ella's upbringing, how we grew up and overcame every obstacle together.
Tamam gel burada beraber oynarız.
Wasn't your shape-shifting story also inspired by your sister?
Yeah, we're twins.
Oh, that makes sense. So, what do we do now?
I need to get into character. <clears throat>
Evi temizlersin, bir şey yok ya en fazla. Ne güzel türkü çağırıyorum lan.
Söyledi de ejder yumurtası verdi ya.
Belki ejder değil de spoiler verme ya.
Zoe, Ella, adventure lies ahead.
Evet, Dragon ejdermiş.
Take the dragon eggs.
Dragon egg'miş.
Dragon eggs.
Yeah, I wrote me and Ella as dragons.
So we're doing dragons.
Can't have fantasy without dragons now, can we?
Save the world's last two dragons from extinction. Fate lies in thy hands.
<laughs> Ejder heykelinden yumurta geliyor abi.
That's it? No detail on the whole extinction part?
Olsun, o söyleyince spoiler gibi oldu.
I know what to do. Grab that bag.
<laughs> Kedi çıkmasın zaten lütfen.
Okay. You Ella egg.
No more kedi ya.
Ooh, it's heavy.
Just don't drop it.
Gotcha.
Yürürsen var ya.
Adventure time.
Üf ne yeriz var ya.
Uy.
So, we're in a fallen kingdom of dragons, and we're here to make sure they aren't lost forever.
Right. Uh, what happened?
War. An ancient ancestor to the first dragon family turned on his kin, and the conflict left the world in ruin.
Pretty dark premise, Zoe. I like it.
Bunu bırakmam burada ama.
Whoa, that's some O G skeleton.
All dragons might have fallen, but their spirits linger on.
Ben geri aldım yürüdüm ha.
Ben acaba geri alınca şey yapacak mı diye bekledim de.
So, upon completion, Raider's machine will eventually be able to take control of all creativity. Is that right?
That's what he claims. Changing storytelling forever.
Ugh, and Raider will be behind the wheel of it all. No thanks.
Allah'ım çok iyi oynuyorum ya.
Giving one company that amount of power sounds like a living nightmare.
Yeah, no. Let's not let that happen.
Ejder yumurtası taşıyan kadın deyince aklım, hangi dizi geliyor aklınıza? Tamam, bir daha düşmeyelim ya. Bir daha mı düşeceğim? Şu soldan yürüyeceğim.
Ha.
<laughs>
Ben şey bekliyorum. Buradan bir yere zıplayıp da kanca atacağız diye bekliyorum.
Game of Thrones geliyor. Kim gelsin? Aynen aynen. Sen de mi bir yere koyacaksın acaba?
Hmm. Yok, koyacak biri.
Bak. Çık kenardan. Bak Kinyas da burada. Kinyas ne oynuyorsun?
Oh, these eggs are quite useful.
Ya,
Lan atlayamadım.
ne yaptın? <laughs> Yürüdüm resmen ya.
E zıplamıyor. Bak. Benim zıplamam lazım oraya. Ha burada bir şey daha var. Bu ne? Ha bu burası için tamam. Açar mısın kardeşim? Ben niye zıplayamıyorum oğlum? Haticeciğim hoş geldin. Sana da iyi yayınlar prensesim. Ne haber? Çek bakayım oradan. Sen zıpla. Ben niye zıplayamıyorum lan? Ben mal mıyım? Karşıya deş at. Ha.
Demin deş attım.
Oğlum benimki zıplamıyor. Deli olacağım ha. Zıplıyormuş. Haşlan. Ya bak yavşak diyeceğim Hatice chatte. Şimdi ayıp olacak ha.
Hatice hoş geldin.
Hatice'cim. Kusura bakma, bu çocuk beni bazen deli ediyor. Ben diğer taraftan mı gideceğim? Ya ben de bu taraftan gideceğim.
Ne oldu lan?
Aynı anda gitmemiz lazım galiba ama sen
Hayır.
üç, iki, bir zıpla. Dur. Ben zıplayamadım.
Go at the same time, Mio.
<laughs> Atla. <laughs> Neyse sen taşı beni. O kocuğumuza yardımcı olur musun sen demiş Hatice.
Ben nasıl yardımcı olayım Hatice? Sonuna götürüyorum oyunu.
Bu ne? Allah'ım benim yumurtam olmadan bir hiçsin.
Whoa. What came out of that egg?
Hop.
As legend has it, it's the birthplace of the first primordial dragon mother millennials ago.
Huh. Imagine how much she needed to eat every day.
Yürüme ağacı değil. Lan niye gidemiyorum ben?
Everyone.
Taşı devam.
Short, the bad guys called the Megalith sought immortality, but in his greedy pursuit, he became corrupted and war followed.
Gidemiyorum, taşıyacağım da.
Bummer.
üç, iki, bir zıpla. Boom.
So, how does this mega what's-its-face look like?
The Megalith? You're about to find out.
Dım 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 dım. Hatice'cim sen ne yapıyorsun? Ne yaptın bugün? Allah'ın yumurta getirdik sana.
There he is. She.
Ye de büyü biraz.
Pick up your egg!
Brent hoş geldin, merhaba. mister Brent. Ben tanıyor muydum seni?
Whoa!
Nick mi değiştirdin acaba?
Serious trouble, Zoe! Yep! And he's got a temper!
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben boşluğa zıpladım. <laughs>
Fark ettim.
Why can't those pillars be more stable?
Sadece çalıştın. Olsun çalış.
İkimiz de mi öldük lan?
Boşluğa zıpladım.
Eyvallah, teşekkür ederim Brent'cim senin de.
Why can't those pillars be more stable?
Olsun, ben ölürüm, sen taşı. <laughs> Oğlum çok kötü açı ya. Göremiyorum ki hiçbir şey.
Why can't those pillars be more stable?
Ben seni canlandırana kadar bekliyorum. <laughs> Aa ben canlanmışım lan. Keşke zıplasaydım. Aa, nasıl düştünüz diyor Hatice.
Why can't those pillars be more stable?
Ben yine düştüm.
Taşıyorum ya.
Nasıl taşıyorsun ya? Ben ne yapıyorum?
Sorun yok.
Seni canlandırdı bak. <laughs> Ha.
Oh, it's coming for us!
Açım düzeldi.
Ha?
Ne oldu?
Niye yarışamadım?
Ne bileyim, çok gidecek gibiydik aslında.
Hayır.
R bir varmış. Hiç niye ben R bire basmadım? Ben nefes alıyorum hala. Nasıl oynadım ama tekte.
Frodo'ların saklandığı gibi saklandım.
Spoiler verme kardeşim. Frodo kim? İzlemeyen varsa izleyecekmiş Game of Thrones'u. <laughs> Kim izlemedi? Oh yeah.
Yüce ejder ya. Tamam.
Yok. Ben işedim üzerimize, o yüzden kokumuzu gizlemiş oldum.
For now.
Böyle daha korkması <laughs> lazım.
Yok ama kendi kokumuzu gizliyor.
Did you have to make it so massive? You could have chilled with scale.
Well, in my defense, if something's gonna hunt dragons, it needs to be big.
I don't get it, though. If you like dragons,
Love dragons.
love dragons, why make them extinct? What's the angle?
Growing up, sometimes it felt like it was just me and Ella against the entire world. But as twins, we always have each other's backs.
Çok duygulandım, ağlayacağım şimdi.
Must be nice to have backup.
Yeah. Yeah. And that's the core to this story. Facing life's adversities, no matter the scale, together.
Okey.
Still think you could have made that thing smaller.
Ama şöyle bir şey var Cevo. on altıncı bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde. Ah işte bu.